Gençler nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Foundation'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Oyun umarım hoşunuza gitmiştir. Artık nasıl bir şey tepki verdiniz emin değilim. Şimdi çok geçmeden ben oyuna girmek istiyorum. En son ticareti açmıştık. Açmıştık değil mi? Evet, açmışız. Şurada gördüğünüz gibi artık ticaret yapabileceğiz. Trade'den şu şekilde buy diyerek yapabiliyorsunuz. Hatta şunu 15'e çıkartırsam güzel olacaktır. Çünkü paramız yeterince var. Şimdi ilk başta emin olmak istediğim şey şu. Ne var mıdır sıkıntımız var. Bakın iki tane sıkıntımız var. Ev konusunda sıkıntı çekiyoruz. Bir de ekmek bulamıyorlarmış. Ekmek sıkıntısı var. Ekmek sıkıntısını nasıl çözeceğiz diye başlarsanız şurada bir tarım alanı yapabiliriz aslında. Şu kısımda mesela. Şimdi tarım yapmak için ilk başta bir tane farm yapmanız gerekiyor. Şu farmı şu şekilde yaparsam, hani giriş kısmının burası olduğunu düşünürsek ya da şöyle yaparsam iyi olacaktır herhalde. Herhalde. Emin değilim. Şurası iyi midir? İyidir. Çok da uzağa gitmek istemiyorum aslında. Aynen. Şöyle yapalım. Arka tarafa işçiler kendilerinden yürür. Aslında şöyle bir şey daha yapabiliriz. Bakın. İlk başta şeyleri yerleştirelim. Bakery. Bakery ne yapar diye sorarsanız, bakery bildiğin şeyi alacak. Unu alacak. Unu suyla birleştirecek ki su zaten hemen şurada gördüğünüz şeyde var. Kuyuda var. Ondan ekmek yapacak. Tamam mı? Bunu bir koyalım. Şurası sanırsam iyidir. Biraz daha aynı. Tamam. Evet, oyunda biraz ince ayar yapmak, yani ince ayar yapmaya şey yapıyorsunuz. İster istemez girişiyorsunuz. Hoşunuza gidiyor çünkü. Şunu nasıl değiştirebilirim dersem, şunu bana bakmasını istiyorum. Şu şekilde mesela. Şimdi şehre şöyle bakacağız diye düşünürsek şu şekilde yapmak güzel olacaktır. Mesela şöyle koyarsak. Aynen. Şimdi şunları bir durdurmak istiyorum. Yani yapmasınlar bunları. Çünkü ilk başta şey yapmazsak, tarım yapmazsak hiçbir işimize yaramayacak. Ha, şunu nasıl yapalım demiştik. Şunu çevirelim şöyle. Oyunun hala birazcık şey sıkıntısı çekiyor. Şöyle. Tamam. Şuraya da arka tarafına da şey yapmış oluruz. Şurayı da şöyle yapalım. Bunu tabii açacağım. Bunu direkt yapmalarını istiyorum çünkü. Evet, hızlandıralım. İki hızda gitsin. Başka yapmak istediğim ne var diye sorarsanız şuradaki ağaçları temizlememiz lazım. Şu bölge özellikle. Şurayı açalım. Extraction zone içinde mi? Tamam, zaten içindeymiş. Şöyle arttırayım da ben. Tamam, şunlar benim yaptığım ağaçlar. Bunları kesme. <laughs> Gayet komik olurdu o zaman. Şimdi şuradaki extraction zone'da yok edelim. Çünkü gereksiz. Onun dışında eve ihtiyacımız var mı? Toplamda 16 kişiyiz. Yani 8 tane eve ihtiyacımız var ki şu anda tam olarak 8 sayısına ulaştık. Onun dışında Başka da ev yapmalarını istemiyorum aslında. Yani bu noktada iyi. Daha çok göç alacak mıyız? Alacağız. En son şeyimiz vardı. Bizim bir köşkümüz vardı. Hatırlıyorsunuzdur. Köşkün yapımını durdurdum açıkçası. Çünkü önce ekmek olayını halletmek istiyorum. Ekmek olayını hallettikten sonra belki girişebiliriz. Daha mantıklı olacaktır açıkçası. Şimdi yeni insanlar geldi mi? Geldi. İki kişi daha gelmiş. Bakın gözüküyor şuradan. Bir tane inşaatçım var. Erin, sen de inşaatçı yapalım. İki tane, iki kişi çalışırsanız daha mantıklı olacaktır. Sana yapacak bir şey düşüyor mu? Düşmüyor. Şunların upgrade'leri var anladığım kadarıyla. Onları yapacaksın. Tamam, güzel. Onların upgrade'lerini yap. Mutluluk gayet iyi seviyede, 86 kısmında. Bakın evlerde yapıldıkça zaten şeyde azalıyor. Bu en altta gördüğünüz could not build a house recently olayı yok oluyor. Herkesin evi yapıldı anlamına geliyor bu. Farm alanı yapılmak üzere. Şimdi farm alanı 3 kişi gerekiyordu. Ben 2 kişi atarım büyük ihtimalle. Bir kişi buraya, bir kişi de buraya atarsam benim için sıkıntı kalmayacaktır. Burası tool istiyor mu? İstiyor. O yüzden bize acilen şey satın bir tane trader gelmesi gerekiyor. Trader görebiliyor muyuz ya? Ha, şuradan geliyor gelecekse. Bakın yol oluşmuş zaten gelen insanlardan. Birazdan yakalarız büyük ihtimalle. Şu farm oldu mu? Ha gayret. Tamamdır. Güzel. Şimdi farm yapmak için ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle alan belirlemeniz gerekiyor. Çünkü belli bir araziniz olmazsa nerede tarım yapacaksınız, değil mi? Şu kısım gayet uygun gibi geliyor bana. Bakın yeni bir zone belirliyoruz. Aynı şeydeki gibi, Skylines'daki gibi zone'u belirledik. Şuralarda yapması sıkıntı olacaktır gerçi ama tamam. Şurayı biraz küçültelim. Şurada da tarım yapsın. Ya buralar hep tarla olacak. Tamamdır. Burayı açtığımıza göre artık burada insan atayabilirim. İki tane işçi atıyorum ve oyunu hızlandırıyorum. Birazdan şimdi iki tane işçi gelecek. Burada tarım yapmaya başlayacaklar. Buradaki gördüğünüz windmill ile şeyin yapılması, yel değirmeniyle ekmek fırının yapılması için şey ihtiyacımız var. Malzeme ihtiyacımız var. Onlar da yavaş yavaş gelecektir. Aslında şu arttırsam ki şeyi. Gerçi en fazla 15 tane alabiliyorum. Doğru. O yüzden bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi tarım yapılmaya başlandı. Bizim köşkü ne ara yapacağız emin değilim. Birazcık hızlandırayım oyunu. Bakalım. Hatta trader gelene kadar bekleyebilirim. Evet, biri yaklaşıyor şuradan. Bakın gördüğünüz gibi geldi. 15'e kadar çıkardı. Demek ki neymiş? Ne kadar şey almak istiyorsanız trading resource'dan o kadar arttırıyorsunuz. Şu sell olayını kapatmak istiyorum. Yani buradan fazla bir şey gelmiyor açıkçası bize. Öyle diyeyim ben size. Çünkü nasıl anlatayım size? Şuradan gösterelim. Nerede? Trade. Adamlar her bir stone için sadece 2 altın veriyorlar. Bizim insanlarımızdan daha çok para kazanabiliyoruz. Öyle düşünüyorum. Şuranın daha hızlı kesilmesini daha istiyorum ama önce şunları halletmemiz gerekiyor. Pause'u çekiyorum.
Aa, burası da 10 tane tool istiyormuş. Keşke 20'ye ayarlasaydım. Neyse. Birazcık daha hızlandıralım. Bir trader daha gelsin. O sırada da şuranın işlemleri yapılsın. Bu arada şeyi fark etmişsinizdir. İnşaat yapımı çok şirin. <laughs> Gayet güzel. Çok hoşuma gitti benim ya. Ya oyunun bu kısmı gerçekten hoşuma gitti. Sanırsam organik şehir inşası bu anlama geliyor. Yani janraya yeniyim ben de. Kendileri buldular zaten ismi büyük ihtimalle. Yani organik şehir yapma oyunu ne olabilir ki, değil mi? Ama büyük ihtimalle insanlar kendiliğinden seçtiği için olan bir şey. Biraz daha dekor ekleyebilirim mesela şu kısma. İşte böyle küçük ayrıntılar oyunda size şey yapmanızı sağlıyor. Yani oyuna bağlanmanızı sağlıyor açıkçası. Ben mesela oyunlara çok negatif bakan bir insanım. Mesela böyle grid base olur. Yani nasıl anlatayım, kare kare olur. Onlar benim hoşuma gider. Çünkü hani her şeyi belirleyebilirsin. Tamam, şu şurada olsun, bu burada olsun diye. Ama bu oyun bambaşka bir kafayla gelmiş. Şurayı yapıp evet. <laughs> Güneşten korudum. Gerçi tabii bu güneşin pozisyonu değiştikçe hiçbir mantığı kalmayacak. Ama güneş hep orada kaldığı için bu dünyada bir sıkıntı çekeceklerini düşünmüyorum. Ne diyordum ben? Evet, dediğim gibi şey konusunda şuraya koyalım. Bu organik şehir janrası, organik şehir yapma janrası anladığım kadarıyla bunların bulduğu bir şey. Biraz daha hızlandıralım. Şunların olmasını istiyorum çünkü. Büyük ihtimalle Windmill'den önce Bakery olacak. Çünkü o alacak şeyleri, tool'ları. Bakalım o mu aldı? Evet, o aldı sanırsam. Yok, daha Stone'u halletmeye çalışıyoruz. Büyük ihtimalle şey alacak. Steven halledecek şunu. Derken yok. Bakery halloluyor, bakın gördüğünüz gibi. Bu arada evlerin yapımının aşamasını tek tek yapmış olmaları da çok hoşuma gitti. Yani önce iskelesi yapılıyor. Gerçi bir anda pat diye çıkıyor ama belki alfaya geçtikten sonra bunu değiştireceklerini de bir yandan düşünmüyor değilim. Daha güzel bir şey sistem getireceklerdir mutlaka. Gördüğünüz gibi şeyde bir sıkıntı çekmiyoruz. Mutluluk olayları gayet iyi. Yalnız şuraya birazcık daha ev yapabiliriz. Tabii önce şuranın bitmesini istiyorum ya. Şurayı bir iyice temizleyin abi. Şurayı iyice bir temizleyin. Burayla alakalı planlarımız var çünkü. Biraz daha hızlandıralım. Bakalım neyle karşılaşacağız. Burada ne kadar şey yaptığınızda bakabiliyorsunuz. Bakın 500'e ulaşmamızı istiyor. Görev bunlar. Her bir görevin belli reward'ı var. Şu şeyden de bahsedeyim. İkisi de oldu mu? Oldu. Ha, büyük ihtimalle tool şeyi geldi. Şimdi bir worker daha atayalım şuraya. Bu onu halletsin. Aaron daha yapmamışsın sen. Tamam, daha Stone'u hallediyorsun.
Ben de size şeylerden bahsedeyim. Şurada gördüğünüz gibi 3 tane şey var. Bıdı bıdı var. Puan gibi bir şey. Bu puanlar siz belli şeyler yaptığınızda ortaya çıkıyor. Mesela bu köşkü yaptığım zaman 12 puan tarzı bir şey gelecek. Hatta daha fazla gelecek bundan. Bunlarla kullanılacak bir şey anladığım kadarıyla ya emin değilim açıkçası. Buna mesela zaten coming soon demiş. Şurayı okumamız gerekiyor. Labor is improved with the happiness of the villagers. The more villagers you have, the more points when you are happy. Şeyden bahsediyor. Yani daha çok insanın mutlu olduğu zaman bu puandan ve şey yap salgılayacaksın diyeyim yani. Bu puanın daha fazla olacak diyor. Bu puanların kullanımı için bir şey eklemediler ama ileride gelecektir bu. Evet, tarım alanlarımız falan filan iyice ortaya çıktı. Tamam, bakery'yi de hallettik. Buraya da bir kişi atarsam sıkıntı ortadan kalkacaktır. Kaç kişi çalışmıyor şu an? İki kişi çalışmıyor. Yani burada iki kişi çalıştığını düşünürsek yeterli olacaktır şimdilik. Şimdi bu tabi ekmeği yaptınız. Ekmeği yaptıktan sonra bir de bunun satışı var. O yüzden market bread alanı yapmanız gerekiyor. Ben şurayı düşünmüştüm. Hani herkes aynı yerden alsın diye. İç içe de geçmesin çok. Şu şekilde yaparsam güzel olacaktır. Hatta bunun priority'sini arttırayım. Hemen bunu yapsınlar. Odunda biraz sıkıntı çekiyoruz bakın fark ettiğiniz gibi. Onun için ne yapabiliriz? Şurayı hızlıca toplamalarını bir yandan istiyorum. O yüzden hemen şuraya bir tane wood camp yapacağım. 3 kişi daha atarız büyük ihtimalle buraya. Ki şu alanlarda artık şehirleşmeye olayına girebilelim. Şurayı hızlandıralım. Hızlı bir şekilde Aaron halletsin. Kaç tane boşta işçimiz var? 4 tane boşta işçimiz var. Birini şuraya atar, üçünü de şuraya atarsam her şey iyi olacaktır. Bir kişi atadım, artık daha hızlı para kazanacağız. Şu manor'u da açabilirim artık ya, aynen. Bir yandan da bunu yapsınlar. Tamam, şuraya da 3 kişi atıyorum. Çok hızlı bir şekilde toplamak istiyorum şu bölgeyi. Şu bölgeyi olduğu gibi alın abi. Burası hepsi sizin. Ki bu şekilde hızlı bir şekilde odun kazanmış da oluruz. Aslında odunla yapabilecek fazla bir şeyimiz yok. Yani satabilirdik, edebilirdik ama yani gördüğünüz gibi şuradaki yeri halletmeye çalışacaklar şimdi. Benim de işime gelir. Bu sırada neler yapabiliriz diye sorarsanız şurayı dekoratifliğini arttırabilirim ama daha şey olduktan sonra yaparsam daha mantıklı olacaktır. Şurayı birazcık arttıralım. Şöyle. Şöyle. Evet, gayet güzel. Onun dışında şurayı biraz daha farmland yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Yani belli bir alana kadar yaklaşabiliyor eve. Anladım. Ama şurayı hallettiğim zaman, şurayı da aldığım zaman gayet hoş bir görüntü çıkartabiliriz ortaya. Ama daha önce şurayı almak istiyorum. Alabiliyor muyum? Aa, free. Bu belli bir şeyin ödülüydü sanırsam. O yüzden oldu. Şuradaki ağaçları halledin gençler.
Şurayı da alıp duruyorum. Halbuki ben koydum bu ağacı. Kendi ağacınızı kesemiyorsunuz zaten. Şurada Woodcutter Camp yapılıyor. Şurası burada çalışmaya devam ediyorlar. Burayı hızlı bir şekilde yok edeceğiz. Şimdi benim yapmak istediğim şey şu. Birazcık zaman ileriye alıp aynen şu şekilde 5'e alıp hızlandırmak. Çünkü şimdi başka ihtiyaçları da var insanlarımızın. Onlardan bahsedeceğim. Aaron mesela. Ekmeğini almış mı? Alamamış. Aaron, niye ekmeğini alamadın? Burada 15 tane daha tool geldiği için para hızlıca eksiye düştü. Boşta adamımız var mı? Yok. Herkes dolu. Ha, iki kişi daha geliyor. Güzel. 24 kişi olursak bence yeteri kadar insan aldık ya. 24'te yetsin şimdilik. Enable Immigration'ı kapatabilirsiniz istediğiniz zaman. Şimdi artık bu kadar insanla idare etmeye çalışalım. Kaç tanemiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bize 4 ev daha lazım. Yoksa bu ciddi bir eksi olacak bize. Şu kısmı yapabiliriz mesela. Şöyle. Şurayı kapatasım var ya. Çok da girmeyelim. Şu şekilde. Şuraya bir tane ev yapabilirler. Bakalım, birazcık hızlandıralım. Ki desirability'si bayağı fazla bu evlerin. Bakın halloldu hemen. Şimdi tek yapmaları gereken bir tane işçinin gelip bunları halletmesi. Başka yapıldı mı? Yok. Buradan bakın eksi yiyeceğiz büyük ihtimalle. Aynen. Mesela house recently artıyor. 10'a kadar çıktı bu. Onun dışında ne var? Aa, berry olayı da var. Bakın berry'den de sıkıntı çekiyoruz. Bir kişi daha atadım şimdi buraya. Gelenlerden bir tanesi Victoria şey oluyor. Berry topluyor. Hatta 24 kişiye bir kişiye yetmeyebilir. Bir tane de şuraya Gathering Camp yapalım. Aradan çıksın. Aa, buradan da şey toplayalım. Sanırsam şey konusunda sıkıntı çekmiyoruz. Ekmek konusunda sıkıntı çekmiyoruz. Ekmeğimiz var mı abi? Var sanırsam. Yani düzenli olarak satılıyor ki buradan da güzel gelir elde ediyoruz. Aa, tool konusunda birazcık sürekli geliyor ama tool'lar tabii şeye gidiyor. Şurayı yapmaya gidiyor. Burası bayağı pahalı bir yer ya. Harbiden pahalı. Bir de bunun dışında buralara falan da yok. Bunlar tool gerekmiyormuş. Sadece buraya tool gerekti anladığım kadarıyla. Onun dışında bir şey gerekmedi. Bakın bizim evde yavaş yavaş ortaya çıkıyor. İstersen priority'sini arttırıp aynen onu kullanmasını sağlayabilirim. Arttırdım. 4 tane daha ev yapıldı bakın şu şekilde. Bu da bizim için iyi. Şimdi şu arka kısımla alakalı planlarım var. Buraya girişmem lazım. Bilerek böyle bir tepeyi bıraktım aslında. Birazdan ona da girişeceğiz. Bizim ev olmak üzere. Hadi abi yapın şunu ya. Ha, şey gerekiyor.
Gördüğünüz gibi stone gerekiyor. Enable immigration diyorum. Biraz daha immigration alabiliriz gibi geldi bana. Şurayı da açayım. Çünkü buradan da eksiyoruz. Millet şeyi bulamıyor. Yiyecek. Berry bildiğin hani böyle topladıkları neydi ya berry? Var ya abi. Yaban mersini falan. Ne oluyor onlar? Onlar berry işte. Onun dışında şurası yapıldıktan sonra daha da çok berry toplayabileceğiz. Yalnız ekmek gözükmüyor. Demek ki ekmek geldiği gibi bitiyor. Şuraya bir kişi daha atadım. <clears throat> Zaten bir işçi boştaydı. Aynen. Genel olarak halk memnun ama mesela şurada Carla var. Carla, senin sıkıntın ne? Ekmek bulamıyormuşsun. Berry de bulamamışsın o yüzden. Tamam, sıkıntı yok. Manor oldu bakın göz gibi. Manor olunca 50 puan tarzı labor'a geldi. Şimdi şurayı bir de ekstradan ben şu gördüğünüz şeyden yaptığım için treasury yani hazine dairesi yaptığım için buradan da ekstradan 200 arttırım oldu. Eğer ekstradan daha fazla para biriktirmek istiyorsam buraya ekstra edit deyip treasury ekleyebiliyorum. Aklınızda bulunsun. Yani daha çok treasury ekleyip daha çok alan yapabilirsiniz. Şurası yalnız çok yavan duruyor benim için. Birazcık daha şöyle. Evet, oyun sizi tam bir şeye dönüştürüyor bu arada. Şu an bana gülüyorsunuzdur ama oyunu oynadıkça siz de böyle şeyler yapacak ve gayet zevk alacaksınız. Edit dediğim zaman fence yapabiliyor muyum? Ya fence fazla hoş durmuyor ya. Fountain yapabilirim. Halkım şey içsin. Suyumdan içsin bir saniye. Evet, böyle küçük fantazilerde bir kralın her zaman şeyi. Şunu yaptık. Başka Lord Banner var. Oo, gayet güzel. Şuraya bir tane Lord Banner yaparsam güzel duracaktır. Start Construction diyorum. Ha, direkt oldu. Süper. Müthiş. Bayıldım. Tam bir kral gibi hissediyorum kendimi. Tabii şu alanı birazcık boş bırakırız. Hani ya da ne bileyim etrafı yok edip daha da büyütebilirsiniz isterseniz kendi şeyinizi. Manor'ınızı. Bu arada şeyi fark ettim. Manor'un nasıl okunduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Yorumlarda yazarsanız gayet güzel olur. İyi değil mi ya her şey? Berry iyi falan filan. Ekmek bulabiliyor musunuz? Yok, bulamıyorlar. Could not find bread demiş ama yok, bread var. Genel olarak halkta ne eksiği oluyor? Mesela mutsuz birini yakalayalım şuradan. Bread bulamamışsın. Ama azalıyorsun. Demek ki bulmuşsun. Berry bulamamışsın. Tamam, ona yapacak bir şey yok. Bekleyeceksin. Onun dışında 24 kişiyiz. Biraz daha insana ihtiyacımız var ya. Biraz daha insana ihtiyacımız var. Şurayı olduğumuz gibi temizledik de şöyle bir olay var şimdi. Ben şuranın daha önce temizlenmesini istiyorum. O yüzden şurayı bir durdurayım. Şurayı halletsinler. Şurayı zaten halletmişsiniz.
Tamam, burayı zaten hallettiğiniz için silebilirim hatta yani. Kafa karıştırmasın çünkü. Ha, şurayı alayım. Burayı açmadığım için adam gidiyor şuradan topluyor. <laughs> Bunlara dikkat edin. Bunlar küçük ayrıntılar. Onun dışında. Şimdi benim asıl yapmak istediğim yer, şuraya bir tane inşaat yapacağız da onu bekleyeceğiz. Şimdi şuraları temizlensin, ondan sonra hemen geliyorum ben. Evet, şu kısım hallolurken bir de ekstradan bir şey göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arada böyle şeyiniz dolabiliyor. Paranız dolabiliyor. Onu da harcamanız daha mantıklı olacaktır. Şuradan territory kısmından yeni bölgeler satın alabilirsiniz. Ben açıkçası şurayı düşünüyorum. Şu tarım alanları, yani şurayı tamamen tarım alanı yapabiliriz. Şuraya da şehir bölgesi şeklinde götürebilirim gibi geliyor. Yani şu şekilde büyüterek böyle hani yuvarlak şeklinde. Tamam, burası güzel oldu. Şimdi şuraya ekstradan farm field yapabilirim artık. Şu şekilde. Yalnız tabii şeyi de arttırmam, şurayı yok etmem gerekebiliyor aslında ya. Şuraya extraction diyelim. Şurayı da aradan çıkartalım. Burayı da halletsinler. Bakalım şurası da açıldıktan sonra iyice devam edebiliriz. Evet, fark ettiğiniz gibi para kazanmada hiçbir sıkıntı çekmiyoruz. Bayağı hızlı bir şekilde bitiyor olaylar. Yani hızlı bir şekilde şurayı yok edelim. Daha çok yani hızlı bir şekilde para kazanabiliyoruz. Şurayı açtık artık. Şurayı da tarım alanı yapayım. Yani şu şekilde daha güzel olacaktır. Şurayı birazcık çekebilirim. Zaten alan olarak o kadar da uzamıyor. Şuradaki ağaçları halledebiliriz. Şuradaki ağaçları da hallettikten sonra büyük güzel bir tarım alanı olacaktır. Ben zaten burada iki kişi çalıştırıyorum. Aslında daha fazla çalıştırabilirdim ama gördüğünüz gibi mil yetiyor. Bir tane mille çünkü bir kişi atayabiliyorsunuz. Bu birazcık zaman alıyor. Olmadı ekstradan bir mil daha yapabiliriz gibi geldi bana ama ekmek konusunda sıkıntı çekmiyoruz. Şimdi ekstradan bir şey yapmak istiyorum. Edit diyeceğim. Şuraya ekstradan treasury eklemek istiyorum. Bakın fark ettiğiniz gibi. Çünkü şeyde sıkıntı çekiyoruz. Alan. Oh. Hayır. Şuraya alalım seni. Çok mu içe girdin? Çok içe girdin. Şöyle yukarıdan bakarsak daha güzel olacaktır. Şöyle yapalım. Ya da şuraya bir saniye şuraya koyalım. Bir tane extension yapalım. Şöyle çevirirsem benim için daha iyi olacaktır. Şöyle mi yapalım? Böyle yapalım. Binayı şuraya ekleyebiliyor muyum? Çok mu içeride oldu? Çok içeride oldu. Durmadan bu sorunlarla da boğuşuyoruz anladığım kadarıyla. Ama bu şey bir boğuşma yani. Tatlı bir boğuşma. Şöyle arttıralım.
Şöyle arttıralım. Yani biraz da güzel gözükmesini istiyorum açıkçası. Başka bir yapmak istediğim bir şey var mı buraya? Sanırsam yok. Bir extension daha yapabiliriz şu şekilde. Gerek yok. Ya da bir tane daha core yapabilirim mesela. Tamamdır ya. Bu şekilde kalsın. Edit diyorum. Tamam, Start Construction diyeceğim. Şu kısmı da hemen hızlıca halledeceğiz. Şimdi buraları da artık tarım alanı yapabiliriz. Bunun dışında bakın fark ettiğiniz gibi şu kısım oldukça güzel bir şekilde açıldı. Şimdi buraya bir inşaat yapacağım demiştim. O inşaattan bahsedeyim. Köylülerimizin gördüğünüz gibi seviyeleri arttıkça ekstradan ihtiyaçları oluyor demiştik. Biz bu ihtiyaçları biraz karşılayamıyoruz gibi geldi bana ya. Ekmek konusunda mı sıkıntı çıkıyor? Aynen, ekmek konusunda sıkıntı çıkıyor. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Bir tane daha mill yapalım. Windmill seçeyim. Şuraya mesela bir tane daha windmill yaparsak güzel olacaktır. Şuraya. Tabi bu yapına koysun. Ben asıl yapmak istediğim şeyden bahsedeceğim. İnsanlarımızın inancı da ihtiyacı var. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu nasıl yapacağız diye sorarsanız şurada gördüğünüz church olayına girişmeniz gerekiyor. Church de aynı Lord Manor gibi şeyle yapılıyor. Sizin seçerek yapabiliyor. Ben tam şu tepeye göz diktim. Şöyle bir şey yapıyorum. Bunu daha önceden yaptığım için tam olarak neye benzeyecek biliyorum. Şu şekilde koyalım. Buna bir tane extension B miydi abi? Evet, bundan eklemek istiyorum. Şöyle. Çok da içeri girmesin. Aynen şu şekilde olsun. Bir de ben buna bir tane de kule eklemek istiyorum. Şu şekilde. Kuleyi şu şekilde uzatmak istiyorum. Sanırsam şu şekilde güzel oldu. Ya böyle iç içe sokabilmeniz gerçekten güzel olmuş. O istersek arkaya da bir tane kule koyabiliriz ama şimdilik böyle kalsın. Bir de ekstradan ne yapabiliriz buraya? Bir kapı koymak mantıklı olur. Şu şekilde mesela. Şu şekilde koyabiliriz. Aslında bunu şu diğer tarafa atarsam daha mı güzel olacaktır? Mesela şu şekilde döndürüp. Çok da şey olmuyor. <clears throat> Şu şey pencereyle iç içe giriyor. Çok hoş gözükmedi. Şuraya koyarsam nasıl olur? Ha yok, şey olacak. Önüne geçiyor değil mi? Önüne geçiyor. Tamam, şuraya koyuverelim o zaman. Sonuçta bir kapı olmak zorunda. Şeyi bulamıyor dediler. Bu burada dursun. Start Construction diyelim. Şöyle basit bir şeyle başlayalım. Olmadı. Bunu iyice geliştirebiliriz. Onun dışında Extraction Zone'da yeni yerleri belirtmemiz gerekiyor. Şurayı alın abi. Şurayı halletmişler bakın gördüğünüz gibi. Bir de şuradaki orman olduğu gibi temizleyelim. Buradaki işiniz bittikten sonra. Şuraları da temizleyin. Bir de şurayı temizleyebiliriz.
Şimdi ev kısmına 26 kişi olduk. Biraz daha açabilirim aslında şunu. Daha fazla insana ihtiyacımız olacak çünkü. Bir de residential area yapalım. Şurayı biraz daha arttırabilirim mesela şu şekilde. Bu güzel olacaktır. Şurayı açtım değil mi? Açtım. Güzel. <clears throat> Tamamdır. Şimdi church'ün yapılmasını bekleyelim. Hızlandıralım. Biraz da şeye bakalım. Yani ekstradan dekorasyon eklemek istediğim bir yer var mı? Oralara bakalım. Mesela şuralara bir şeyler ekleyebiliriz. Ya şu an bana gülüyorsunuz ama oyun oynamaya başlayınca siz de bunları yapmaya başlayacaksınız. Çok da hoşunuza gidecek. Ya benim hoşuma gitti açıkçası. Aa, şurası çok fazla oldu. Şöyle mesela güzel olacaktır. Buranın desirability'sini sürekli arttırabiliriz. Şeyi yaptık mı? Hazineyi yaptık mı? Hazinenin küçük bir kısmı kaldı bakın gördüğünüz gibi. Orayı da yapacağız şimdi. Onu yaptığımız zaman daha çok para elde koyabileceğiz hazinemize. Tabii gidelim bir yerleri satın alalım diyorum ben. Nereye alabiliriz? Şu kısmı alabiliriz mesela. Burada biraz daha berry var. Şurayı alalım. Tamam. Sonra birazcık daha bekleyelim. İsterseniz anladığım kadarıyla şey yapabilirsiniz. Mesela burada küçük bir manor kalır. Şurada yeni bir manor daha yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Yani bambaşka bir alana başka bir yer yapabiliyorsunuz. Yani mesela şurada küçük bir tane evimiz olur. Burada daha büyük bir evimiz olur falan filan. Hani bu tarz fantezilere de girişebilirsiniz. 26 kişiyiz değil mi şu an? 2 kişi daha geliyor. Tamam. Genelde bir sıkıntı yok. Ekmek bulamıyorlar anladığım kadarıyla. Ha bir de berry de bulamıyorlarmış. O zaman berry'e abanmamız gerekiyor. Şimdi fazla adam var mı? Martin var. Martin seni şey atayalım. Bir de arada şey yapmanız gerekiyor anladığım kadarıyla, böyle bakmanız da gerekiyor. Ulan hani bir yerden işçi gitti mi? Kaldı mı? Çalışıyor mu? Şurada iki kişi var, sıkıntı yok. Odunculuk konusunda fazlasıyla insan atadım. 6 kişi var mesela. Bu birazcık fazla gelebilir. Çünkü çok fazla da odunumuz var. Bunu azaltabilirim. Mesela şurayı olduğu gibi bırakıp başka yerlere yönlendirebilirim. Mesela Kinogi'yi Berry'e yollayabilirim gibi geldi bana. Tamamdır. Kunigunde. Kunigunde artık bilmiyorum isimler. Burada isimler değişmiyor ne yazık ki. Yani ekstradan insan şey yapamıyorsunuz ki zaten bir süre sonra da çok fazla insanınız olacağı için bu birazcık mantıksız olabilir. Bunun dışında yapacağımız bir şey şimdilik yok. Büyük ihtimalle insanlara da artık inanç olayını sağladıktan sonra ekstradan şeyler açılacak. Çünkü evler upgrade olacaktır gibi geliyor bana. Şu an level 2'deler. Birazcık daha hızlandıralım. Şu church'ümüz yavaş yavaş olsun. Ha, oldu bile.
<laughs> Şurası var. Stone gerekiyor. Stone'umuzu da zaten satmıyoruz artık. Kullanıyorum ben bu stone'u. Bir kule kaldı sanırsam. O da halledeceklerdir. Manor'un şey kısmı oldu. Şu ikinci kısmı oldu bakın gördüğünüz gibi. Artık 900'e kadar çıkartıyor. Büyük ihtimal şuraları falan temizledikten şuraya tam tepeye mesela tam şuraya bir tane daha şey yapabiliriz. Köşk yapabiliriz kendimiz için. Çünkü neden olmasın? Kralız biz değil mi? <laughs> Tarımda sıkıntı yok. Bir tane daha şey yapmıştım. Oliver'ı da buraya atadım. Şimdi şey konusunda sıkıntı çekiyoruz. Çünkü flour konusunda sıkıntı çekiyoruz. Un konusunda. Bunu halledersek işimiz daha da kolay olacaktır. İsterseniz mesela wheat'i şeyde taşıyabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Buraya da taşıyabilirsiniz. Bu da bir seçenek. Başka bir satın almak istedikleri bir şey var mı? İkinci yerde iş yapabilmemiz için bread'i açmamız gerekiyor. O bread'i de şey yapamıyorum açıkçası. 28 kişi olduk. Yeterli. Birazcık coşmayalım. Kapattım şunu. Burası ne alıyormuş? Wool alıyormuş. Bir de cloth alıyormuş. Tabi bunu daha yapamıyoruz biz. Beklememiz lazım. Şuradaki binamız, church'ümüz olduğu zaman. Şu an için gayet güzel gözüküyor ya. Evet. Bayağı hoşuma gitti. Birazcık daha hızlandıralım. Evleri yapıyorlar zaten. Evler büyük ihtimalle hemen upgrade olacaktır. Onların dekoratiflerini de kasacağım biraz sonra. Yani şu an güzel bir köyümüz oldu. Evet. Ya açıkçası oyunun harbiden bu kısmına bayıldım yani. Mesela genelde ben böyle oyunları oynarken hiç içime sinmiyor. Böyle her şeyi kendim yerleştirdiğim için lan olmadı falan diyorum. Ama burada mesela evleri köylüleriniz yerleştirdiği için siz biraz şey noktadasınız. Ha iyi tamam güzel olmuş deyip geçebiliyorsunuz. Mutluluk konusunda bir sıkıntımız yok gibi. Bir berry olayı var işte, onu halledeceğiz. Bir de şurası yapıldıktan sonra zaten mutluluk artacaktır. <clears throat> Çünkü insanlar artık direkt church'e de gidebilecekler. Upgrade geliyor dedi. Tamam, şeye gidiyormuş. Şunun önceliğini arttırıyorum ya. Hemen halletsinler. Evet, halloldu bakın gördüğünüz gibi. Artık church'ümüzde olduğu için daha yüksek şeylere geçebileceğiz. Binalara geçebileceğiz. Ve daha yeni inşaatlarımız da açılacaktır. Gençler burada bırakalım bölümü. Artık diğer bölümde görüşmek üzere. Umarım hoşunuza gitmiştir oyun. Ya benim gayet hoşuma gitti. Bunu oynamaya biraz daha devam edeceğim açıkçası. Oyunu birazcık bitirmek istiyorum çünkü. Yorumlarda hani aklınızda kalan bir şey varsa sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.